Şimdi subjunctive konusuna göz atalım sevgili arkadaşlar. Subjunctive gerçek durumlardan ziyade varsayım, istek, dilek, öneri ve hayali durumları anlatmak için kullandığımız bir yapı. Bu yapı tüm öznelerde fiilin yalın halinin kullanılmasını gerektirir. Aslında subjunctive'ler British English'te, İngiliz İngilizcesinde çok fazla yaygın değildir ama Amerikan İngilizcesinde sevgili arkadaşlar özellikle edebi dilde çokça kullanılan bir yapıdır. İngiliz İngilizcesinde ise bu yapıyı yalın halde kullanmak yerine should gibi, would gibi yapıları tercih ediyoruz. Subjunctive yapısıyla kullanılan, çokça kullanılan fiiller şöyle anlatılabilir. Ask, demand, determine, propose, recommend. Bu fiiller subjunctive'lerle çok sıklıkla kullandığımız yapılar sevgili arkadaşlar. Örneklerimize dikkat edelim şimdi. The commander ordered all the soldiers should disperse. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Order fiilimi kullandım. Buradaki fiillerden bir tanesi, yaygın olarak kullanılan fiillerden bir tanesi subjunctive'lerle. Ardından öznemi yazıyorum. Should'u yazmak zorunda değilim. Ardından fiilimi yazıyorum. Yani all the soldiers disperse şeklinde cümlemi tamamlayabilirim. My father insists that my brother should study medicine at university. Babam erkek kardeşimin üniversitede tıp okuması konusunda ısrar ediyor. Burada dikkat etmem gereken şey şu. Bu bir subjunctive cümlesi. Öznemi kullandığım zaman that'ten sonra subjunctive kullanılan fiilimden sonra öznemi getiriyorum. Ardından should yazmak zorunda değilim. Devamında gelen fiil yalın halde olacak. Tekil öznem tekil olsa da çoğul olsa da fiilimin yalın halde bulunması gerekiyor. Bu şekilde kullanabiliyorum. Dediğim gibi British English'te should'la, would'la beraber de kullanabiliyorum. Subjunctive'de kullanılan, sıkça kullanılan bazı sıfatlar da var sevgili arkadaşlar. Bunları da critical, crucial, necessary, obligatory şeklinde örneklendirebiliriz. The headmaster said it is obligatory that every student wear uniform at school. Bakın sevgili arkadaşlar, burada obligatory subjunctive yapısıyla çokça kullanılan sıfatlardan bir tanesi olduğu için ardından öznem tekil olsa da fiilimin yalın halde bulunması gerekiyor. Yani every student wears yazmak yerine orada gizli bir should olduğunu düşünüyoruz. Should'u kullansak da olur, kullanmasak da olur. Every student should wear uniform at school. Every student wear uniform at school şeklinde yaptığımızda subjunctive yapmış oluyoruz. Buradaki öznem ise çoğul bir özne ve ardından fiilim yine yalın halde. The guide said it is recommendable that all passengers take their private belongings with them.
Rehber tüm yolcuların kişisel eşyalarını yanlarına alması gerektiğini tavsiye edilir dedi. It is recommendable that all passengers take. Every student wear şeklinde kullanıyorum subjunctive'de fiilimi yalın halde. Subjunctive yapısıyla kullanılan bazı isimler de var sevgili arkadaşlar. Bunlardan necessity, it's a necessity that, it's an obligation that ya da it is of high importance that isimlerini örnek verebiliriz. It's a necessity that students should bring their course materials to school. It's a necessity that students bring. Ya da burada öznem tekil olsaydı da it's a necessity that he bring his course materials to school şeklinde olmalıydı. Yine fiilim yalın halde olması gerekiyordu. The scholar's suggestion is that people seize the day and do whatever they like. Yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar, burada bir subjunctive yapım var. Aynı şekilde necessity, suggestion gibi subjunctive gerektiren bazı isimlerimin ardından öznemi yazıyorum ve fiilimi yalın halde yazıyorum. Subjunctive yapısıyla olumsuz bir cümle kurmak için not infinitive kullanıyorum ya da shouldn't'ın ardından infinitive yapısını kullanabilirim. It's an obligation that students shouldn't eat or drink anything during lessons. Burada sevgili arkadaşlar should'u gizliyorduk subjunctive'de. Dolayısıyla cümlemi it's an obligation that students not eat or drink anything during lessons şeklinde kurabilirim. Should'u yine gizledim. That students not eat or drink şeklinde olması gerekiyor. Temel cümlede yer alan eylem eğer geçmiş zamandaysa yine aynı şekilde subjunctive fiilim yalın halde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani fiilim eğer geçmiş zaman olsa dahi subjunctive yalın halde kalmalı. My mother's doctor recommended that. Annemin doktoru şöyle tavsiyede bulundu. She should do activities like running, walking and bicycling. Bu şekilde aktiviteler yapması gerektiği konusunda tavsiyede bulundu. Recommend subjunctive ile kullanılan fiillerden biriydi sevgili arkadaşlar. Buna dikkat etmem gerekiyor. Ardından bakın fiilimi she do şeklinde, yani aktarma fiilim past tense olsa dahi subjunctive'imi yalın halde aktarıyorum. Eğer passive bir yapıyla karşı karşıyaysak subjunctive'lerde edilgen cümlelerde kullanmak zorunda olduğumuz bir fiili yalın halde aktarmamız gerekiyor yine arkadaşlar.
The pharmacist recommended that. Eczacı şu şekilde tavsiye bulunuyor. These pills should be taken three times a day before meals. Bakın burada bir pasif yapım var sevgili arkadaşlar. Subjunctive'de bunu aktarırken should'u gizleyeceğim için sadece be taken kalıyor aktarma cümlemde. The pharmacist recommended that these pills be taken three times a day before meals şeklinde aktarıyorum.